Buradalar. Kapıyı açmışlar. Buradan boss'a ateş ediyorlar. Onlara yakın bir oynayacağım. Aha. Temiz. Boss renderladı. Zombi renderladı orada. Lan güzel maç çıkarsa kötü olur. Maçın başında videoyu açmayı unutmuşum. İnşallah güzel bir maç çıkar. Ama başlangıcını atamayacağım arkadaşlar. Kaydı açmayı unutmuşum. Ha geldi. Sabit dur kardeşim. Net bir atış. Evet, birini düşürdü. Arkaya oynuyorlar. üç kişi bunlar. Aa, solum. Solum geldi. İnşallah görmezler beni burada. Eve oynuyorlar. Ah be, ıskaladın. Aha. Biri gitti. Arkada. O da gitti. Temiz. İki kill çektik oradan. Ha, bir kişi daha var. Kaldırmalarına müsaade etmeyeceğim abi. Basacağım onlara. Mermiyi de alalım. Eve oynadı. Evdekini kaldıracak. Lan fıçıyı vursam mı ki? Hasar almayabilir. Bomba deneyeceğim oraya. Tut şunu kardeş. Biri öldü. Arkada oynadı. Yukarıda. Aa, onu da çektik. Büyük ihtimal kaldırdığı adamı vurdum. Canı azdı. Yerin ölüsünü bulamadım ya. Neyse, öbür takım oynamam lazım abi. Boss evine girerlerse sıkıntı olur. üç kişiye karşı kapalı alanda bu silahlarla mücadele vermem zor. Ellerindeki silahları da net bilmiyorum. Yaklaştırmayacağım. Şu tepeden bir deneyelim bakalım. Neredesiniz? Aha. Ah be. Ha, yedi bir tane. Diğeri de orada. O da yedi bir tane. Düş lan. Ha, düşürdüğüm adam bir de ya. Nasıl düşmüyorsun ikinci mermiye ya? Biraz yaklaşacağım onlara. En iyi savunma taktiği saldırmak abi. Boss evine yaklaştırmak yok. Boss benim. Orada. Ya headshot o.
Ormandan bana deniyor. Göremiyor büyük ihtimalle. Mermim azaldı. Şunlarda uzun mermi var mıydı ya? Yok. Neyse defnetmeyeyim daha. Uzaklardan yatarsam canım azlı olursa fullerim direkt. Düşersek. Ha, tarlaya gelmiş. Yaklaşmaya çalışıyorlar. Oradan bir giriş var tam arkada kulede ama kuleye dener mi bilmiyorum. Sesi kesti. Sağa göstermeden bakmam lazım ona abi. Sağdan darbe alırsak kötü olur. Yakın bir de. Ha, solda. Ah be. Bir bomba deneyeceğim ona da. Lan bir dur. Kaç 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 kaç. Iskaladı. Evet, bombaya gitti kardeşim. Diğeri yaklaşıyor mu? Yaklaşmak yok. Bas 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 bas. Sola oynuyor. Ha, sağ var. Nerede? Aha. Evet, bu kardeşimizi lobiye gönderdik. Son adam kaldı. Cephane hemen fullleyeyim abi. Fıçıya ateş ediyor ya. Bombam da kalmadı. Bir fünye. Lan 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 ah be. Lan kanamalı mermi. Ah be, sıkıntı rush geliyor. Lan gelme. Gelme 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 komutanım. Tuzak tuzak. Tut. Of be. Ulan var ya, sokuyordu bıçağı neredeyse ha. Zor böyle aldık. Evet, bu takım da bitti. Daha fazla adam kalmamış olabilir abi. Bir defnedelim artık, zamanı geldi. Hemen boss'umuzu alalım, çıkışımıza gidelim abi. Aha. La eve biri girdi. La ilahe illallah. Tek kişi solo büyük ihtimal yattı yattı, maç bitince geldi ya. Ödülü de alacak ya. Dur. Ödülü tutmam lazım. Ödülü alırsa sıkıntı. Yılanım da yok. Kötü oldu. Olsun, birebir mücadele, en azından üçe bir değiliz. Onu da alabileceğimi düşünüyorum. Gaza geldim. Çok pis gaza geldim. La ses versene be. İğnemizi basalım abi. Bu maçı burada verirsek var ya, bir koyar bir koyar. Bir bomba deneyeyim. A- aldırmayacağım o ödülü. Aha, pompalı. Ver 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 ver. Lan mermiyi de bitirmiş. Basma şimdi, dur. Bekle. Bekle şimdi. Bekle bekle bekle. Sağda bir yerdeydi o. Bir bomba da oraya deneyelim.
Ha, rushlıyor. Gel gel gel. Hop. Helal olsun kardeşime. Yok öyle dava kardeşim. Biz o kadar alnımızın teriyle mücadele vereceğiz. Geleceksin orada yatacaksın yatacaksın, ödül alacaksın, çıkacaksın. Bir kill vur, oyun kazan. Yok ya. Seni ben bir yakayım da aklın başına gelsin. Buna bir komplo kuracağız abi. Bundan bir kill daha çalacağız. Bu kaşındı. Arkadaşları var mı ki? Ya temiz. Aynen, solo solo. Gidiyor ayağı, bir yapayım ben buna bakayım. Kalkacak mı? Ah. Ses vermeden bekleyelim bakalım. Ama bir de pompalı uzaktan vurmazsa dayanıklılığı vardır falan, yaklaştım biraz. Kalk bir daha. Hadi oğlum yaparsın sen. Sen yanacak adam mısın? Kalkarsın sen. Aferin. Lale. Seni yağmalayacağım abi. Seni iliğine kadar sömüreceğim. Bir de katana matana var la bunda. Bir daha yakalım. Ah be, arkadaki adamı da yaktı. Ulan silahım gitti. İnşallah silah pompalı olanı yakmamışımdır ya. Söndü bu. Ah be, gitti emektar. İki yakın kaldık, kötü oldu. İnşallah kimse yoktur da. Ha, bir sarartı var. Bak bak, bitmediniz be. Bitmediniz be. Bir yılan daha. Ya silah da yok adam gibi. Abi buna bir taktik yapacağız. Atış sesleri bayağı bir geldi. Herkes öldü zannedebilir. Bekleyeceğiz. Evet, taktik tuttu. Lan mouse'a bak, havaya uçtu. Yaklaştı. Geliyor bak bak, sinsi sinsi. Gel gel. Herkes öldü gel. Ödülü al çık. Çıkışa git. Hiç kimseyi öldürmeden. Oyun kazandım diye sevin bir de. Gel gel. Gel ödülü al. Yaklaştı. Al sana ödül. Senin ödülün bu. Romero öyle bir de yatıyor ya. Allah'ım ne biçim insansınız ya. Romero öyle yatılır mı ya? Pusu atıyor arkada. Seni de yakacağız. Kimse yok. Evet, bu da söndü. Rahat rahat çıkışımıza gidebiliriz artık. Allah çok güzel maç oldu. Alnımızın teriyle güzel win kazandık. Üstüne bir de çakallara ödülümüzü teslim etmedik. Sonuna kadar direndik. İnşallah çıkışta bir pusu daha yemeyiz. Elimde pompalı var. Bunun mermisine de basayım. Çıkış yakın.
Evet, ödül bizim arkadaşlar. Çok güzel bir maç oldu. Yüksek killi bir maç. Evet, on dört kill almayı başarmışız. İnşallah izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler.